Kayısı ne kadar?
8 liraya. 8 liraya. Kira 8 liraya. Abi hediyelik 8 liraya. Yeni geldik. Kiraz 8 liraya.
Malatya'nın hediyelik kayısıları
Hediyelik abi.
sordum, kilosu 10 lira dediler.
Hediyelik abi 8 liraya.
Abi yerini seç.
Al abi, al abi, al abi, al abi.
Biraz yeşil toplanıyor ki dayanıklı olsun.
Dal bastı, dalları bastı. Abi 5 liraya. O kiraz 5 liraya abi. Haydi. 5 liraya bu kiraz.
Abi 536.
O da Hasan Bey cinsi kardeşim.
Müşterileri ürkütmemek için üstüne fiyat yazmamışlar kayısının. Çok sorarak öğreniyorum, 10 lira dediler. Ceyhan karpuzun kilosu 1 liraymış. Bura kasap pazarının çevresindeki manavlar. Bunun ortasında kasaplar var. Balıkçılar, kasaplar. Şuradan giriliyor. Şöyle.
Şöyle bir şuradan köşeden bir bakalım da. Şöyle daha ileride de balıkçılar var.
Al söyle. Hadi.
Evet, burada da 1,5 lira. Diğer tarafta 1 liraydı karpuz.
Al abi, hoş geldin. Ha, ne varsa ver aga. Peki benim başım.
Bir şey yok.
Ya,
Ben ayakta dursun yeter.
Diğer payımı ver.
Evet, şu eski Ermeni Kilisesi, şimdi Çınarlı Camii. Evet, buradan da Şire Pazarı'na doğru gidiliyor.
Tamam, tamam. Bir o da Kenan söyledi. Kenan yanına söyledi. Böyle Kenan
Yeşil nohut var, taze nohut var. Abla gel nohut da çek abla.
Ne kadar destesi?
Abla bak böyle deste 5 liraydı, size 3 tane 10 lira. Lazımsa.
Yok, teşekkür ederim. Nereden geldi bunlar?
Bu İzolu, Kale, daha ilerisi Adıyaman. Bu mevsimde de oralarda geliyor.
Tamam.
Malatya'nınki 2 ay falan sonra da çıkar.
İyi işler diliyorum.
Teşekkür ederim. Çay içerseniz çay söyleyeyim.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Ayağına sağlık.
Parollar öyle işte. Ben sevmiyorum. Parollar biraz hevesli. Ben sevmiyorum. Böyle her şeyi
Burada Şire Pazarı işte. Malatya'nın ünlü şire ürünleri. Şire tatlı demek. Yani kayısı, dut, üzüm, pestil her şey burada. Ceviz, çerezler.
Elle vereceğim ya 500 kilo, 700 kilo yarın gelip vereceğim.
Yeni çıktı Malatya'nın kayısısı.
Tabii.
Ne kadara satılıyor kilosu?
Abla bunlar 10 lira, onlar 12 lira.
Ha, farkı nedir?
Bunlar Iğdır aşısı diye geçiyor adı.
Ha.
Iğdır aşısı Malatya'da yetişiyor yoksa.
Ha.
Şu da Hasan Bey dediğimiz kayısı.
Malatya Merkez Postanesi'nin önünden Teze Camii'ye giderken sokak. Eskiden PTT Sokağı denirdi. Yani postaneden kaynaklanan birisi. Sonra birkaç yıl önce modaya uyarak Türkiye'deki modaya şemsiye astılar ve Şemsiye Sokağı dediler. Birkaç yıl Türk bayrakları vardı. Yani şemsiyelerin üzerinde şemsiyeler bayrak şeklindeydi. Bayrak motifliydi daha doğrusu. Bir ara Malatya Spor'un formalarıyla donatıldı. Şimdi de rengarenk olmuş, gökkuşağı oldu deniyor.
Ne diyecektim? Pick-up aldım lan.
Evet, Malatya'nın 62 yıllık simitçisi.
İyi oldu ama.
1912 yapımı kesme beyaz taşlardan yapılmış Teze Camii.
Bir ara burayı bir süslediler. Prestij Sokağı dediler. Tabii Prestij Sokağı aradan bir ay geçmeden çökmelere uğradı. Malatya'da sokaklar zemin sağlamlaştırılmadan, düzeltilmeden üstüne olduğu gibi gelişigüzel diziliyor parkeler. Onun için de çöküyor böyle.
Aynı bunlardan yani o da la burada kaç telefonu aldılar, şey yapar dediler.
Burada birkaç yıl boş boş çadır bekledi. Kızılay çadırı. Bu kurallara uymuş. Çok güzel kahve kokuyor. İçeriği görüntüleyebilir miyim? Tabii tabii. Yeni ürünler henüz çıkmadı ama eskiler de güzel. İçeriden de çikolata kokuyor.
Sık sık.
Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler.
Olmaz, olmaz.
Yani eğer çekirdeği alak dürümcüye gidelim.
Evet, 24 Ocak depreminde kubbenin batı yakası, batı bölümü hasar gördü. O günden beri onarımda. Teyze Camii.
Sen dışarıda mı geziyorsun? Ben aradığımda.